Düşünsenize, estetik bir operasyon geçiriyorsunuz ve aynaya baktığınızda tam olarak hayal ettiğiniz sonucu görmek istiyorsunuz. Gayet doğal, değil mi? Peki ya bu beklenti yasal bir garanti olabilir mi? Yani bir doktor size hayalinizdeki sonucu vaat etmek zorunda mı? İşte güzellik ve tıp arasındaki bu inanılmaz hassas dengeyi hukuk dünyası nasıl ele alıyor? Gelin bu büyüleyici ve bir o kadar da riskli konunun derinliklerine birlikte inelim. Ve işte tüm bu analizin tam merkezindeki o kilit soru bu. Bir cerrah size belirli bir estetik sonucu, diyelim ki belirli bir burun şeklini garanti edebilir mi? Ve eğer edemezse hukuken sorumlu tutulur mu? Hazır olun çünkü cevap sizi gerçekten çok şaşırtabilir. Evet, aynen böyle, yanlış duymadınız. Hukuki açıdan baktığımızda cevap şaşırtıcı derecede net. Yargıtay, estetik ameliyatlarda sonucun garanti edilmesi gerektiğine karar vermiş durumda. Bu, hem hastalar hem de doktorlar için aslında oyunun kurallarını tamamen değiştiren inanılmaz önemli bir karar. Peki ama bu nasıl mümkün olabilir? Şimdi konunun hukuki boyutunu tam olarak anlayabilmek için Yargıtay'ın bu kararı neden ve nasıl verdiğine biraz daha yakından bakmamız gerekiyor. Çünkü mahkeme, doktorla hasta arasındaki bu ilişkiyi çok ama çok özel bir sözleşme türü olarak görüyor. Bakın, Yargıtay diyor ki siz estetik bir ameliyat olduğunuzda doktorla aranızda aslında bir eser sözleşmesi kurmuş oluyorsunuz. Nedir bu? Bu, doktorun size belirli bir sonucu, yani adeta bir eseri yaratmayı taahhüt ettiği anlamına geliyor. Ve eğer bu vaat edilen eser, yani o beklenen sonuç ortaya çıkmazsa hastanın ödediği ücreti geri isteme hakkı doğuyor. Bu gerçekten çok çarpıcı bir yorum, değil mi? Peki nedir bu eser sözleşmesi tam olarak? Şöyle düşünelim. Bir heykeltıraşa gidip belli bir heykel yapmasını istiyorsunuz. Anlaşmanız o heykelin tam olarak istediğiniz gibi yapılması üzerine kuruludur. İşte Yargıtay da estetik operasyonlara tam olarak bu gözle bakıyor. Doktorun belirli bir estetik sonucu bir nevi ısmarlama bir başyapıtı yaratma sözü verdiği bir anlaşma olarak görüyor. Tamam, hukukun bu net ve keskin bakış açısı cepte ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Tıbbın karmaşık ve öngörülemez gerçekliği. Çünkü bir cerrah o heykeltıraş gibi cansız bir mermer bloku yontmuyor. Çalıştığı malzeme çok daha farklı ve çok daha karmaşık. Ve işte bu karşılaştırma durumu mükemmel bir şekilde özetliyor. Bir heykeltıraşın malzemesi nedir? Kil, taş. Tepkilerini bildiği, öngörülebilir, stabil malzemeler. Oysa bir cerrahın malzemesi canlı doku, insan bedeni. Ve her beden birbirinden farklı. Herkesin iyileşme süreci başka, her dokunun ameliyata tepkisi bambaşka. Sayısız biyolojik değişken var işin içinde. Yani işin aslı şu ki, cerrahın kontrolü dışında o kadar çok faktör var ki, hastanın cilt yapısından tutun da vücudunun operasyona ve dikişlere nasıl tepki vereceğine, anestezinin getirdiği risklerden hiç beklenmedik komplikasyonlara, hatta maalesef her büyük ameliyatta olduğu gibi küçücük de olsa bir ölüm riskine kadar bunların hiçbirini yüzde yüz öngörmek, garanti etmek mümkün değil.
Kaynak metinlerdeki bu güçlü ifade aslında her şeyi tek bir cümlede özetliyor. Cerrahlar inanılmaz bir eğitim, yetenek ve bilgiye sahip olabilirler. Ama insanüstü güçleri yok. Canlı bir organizma üzerinde çalışırken her zaman bir belirsizlik payı, her zaman bir risk faktörü vardır. İşte tam bu noktada hukukun o netliğiyle tıbbın belirsizliği arasında sıkışıp kalıyoruz ve işin içine felsefe giriyor. Çünkü yasanın bir sözleşmeyle tanımlamaya çalıştığı şey aslında son derece öznel bir kavram, güzellik. Bu soru tartışmanın tam kalbine inmemizi sağlıyor. Gerçekten de bir sözleşme, bir insanın zihnindeki o kişisel, tarif etmesi bile zor olan güzellik idealini garanti altına alabilir mi? Benim güzel bulduğumla sizin güzel bulduğunuz aynı şey olmak zorunda mı? Aslında doktorun taahhüdüyle hastanın beklentisi arasında çok ince ama çok önemli bir fark var. Hasta belki de hayallerimdeki en güzel burnu istiyor. Bu öznel bir beklenti. Hekim ise aslında şunu taahhüt ediyor. Enfeksiyon kapmayan, nefes alma gibi fonksiyonları bozulmayan ve tıbbi olarak mümkün olan, teknik olarak sağlam bir burun. Bu ise nesnel ve profesyonel bir hedef. Ve işte bu ayrımı yaptığımızda hukukun rolü biraz daha netleşiyor. Belki de Yargıtay'ın o ilk başta çok keskin görünen kararı aslında kişisel güzellik algılarını garanti altına almayı hedeflemiyor. Yasal çerçevenin asıl amacı daha somut, daha ölçülebilir standartları güvence altına almak olabilir. Peki, o zaman şu soruyu sormamız lazım. Eğer hukuk öznel güzelliği garanti etmiyorsa tam olarak neyi güvence altına alıyor? Hastanın ve doktorun haklarıyla sorumlulukları arasındaki o ince çizgi tam olarak nereden geçiyor? Hukuk aslında tam da bunların peşinde. Yani yapılan işlemin tıbbi standartlara uygun olduğunu, operasyonu yapan kişinin bu işin ehli, yani lisanslı bir uzman olduğunu, ameliyatın yapıldığı ortamın güvenli ve steril olduğunu ve ortaya çıkan sonucun en azından fonksiyonel ve tıbbi açıdan kabul edilebilir olduğunu garanti etmeye çalışıyor. Yani özetle tüm bu karmaşık tartışmanın sonunda geldiğimiz nokta şu: Yargıtay'ın sonuç garantisi kararı bir cerrahı heykeltıraş yapmayı ya da öznel güzellik hayallerini yasal bir zorunluluk haline getirmeyi amaçlamıyor. Aksine estetik cerrahinin başıboş bir alan olmadığını, belirli profesyonel standartlara, teknik yeterliliğe ve en önemlisi hasta güvenliğine uymak zorunda olduğunu güçlü bir şekilde vurguluyor. Bu analizimizi sizi de üzerinde düşünmeye davet eden bir soruyla bitirelim. Bir yanda hastaların estetik beklentileri ve hayalleri, diğer yanda ise cerrahların karşılaştığı tıbbi gerçeklikler ve kaçınılmaz riskler. Hukuk, bu ikisi arasındaki o hassas dengeyi tam olarak nasıl kurmalı? Bu, tıp, hukuk ve felsefenin kesişim noktasında cevabı hala aranan en önemli sorulardan biri olmaya devam ediyor.